PesTurk YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber Legend kadrosu yapacağız. Legend kadrosu içerisinde ikonlar olmayacak. Sadece Legend'lar olacak arkadaşlar. Ancak kadroyu belirlemeden önce tabii ki menajeri seçmemiz önemli. Bildiğiniz gibi menajer listesi sürekli değişiyor. Ben de tabii ki yine bildiğiniz gibi 4-3-1-2 taktiğiyle oynuyorum. Gördüğünüz gibi neredeyse bütün menajerlerin 4-3-1-2 versiyonu bende var. Bu zaman içerisinde çıktığı zaman ben bunları bulmuştum ve şu an saklıyorum. Hepsini denedim. Hangisi daha iyi olduğunu baktım. En sonki kararım tabii ki Fernando Santos. Zaten genelde onunla oynuyorum. Ancak siz tabii ki 4-3-1-2 taktiğiyle oynamak zorunda değilsiniz. Farklı taktiklerde deneyebilirsiniz. Hangisiyle daha iyi oynuyorsanız onu denemeniz sizin için daha faydalı olur. Kanat organizasyonlarında genelde iyi bir sonuç vermiyor Legend kartlar. Çünkü sağ açık ve sol açıkta oynatabileceğiniz çok iyi maalesef Legend'lar yok. Yani yavaş kalıyorlar. Orta ve pas istatistikleri çok iyi olsa da hız konusunda yavaş kaldıkları için ona göre bir taktik belirlemeniz lazım. Mesela Leo Roman'ı seçebilirsiniz. Leo Roman'ın ortadan hata olduğu için arkadaşlar kısa pas ve orta kanat organizasyonlarında sağda ve solda koyduğunuz isimler, atıyorum Maradona ve Figo'yu koydunuz atıyorum ya da Del Piero ve Maradona'yı koydunuz gizli forvet olarak kanatlara. O şekilde kullanabilirsiniz. Kanatlardan ortaya dönüp atak yapabilirsiniz. Mesela ben Leo Roman'ı kullanıyor olsam sol tarafa Del Piero'yu, sağ tarafa Maradona'yı koyarım. Göbekte Rummenigge oynatırım. Torres'le değiştirerek oynatırım. Maradona da biliyorsunuz yorulan bir isim. Yorulduğu için onu da farklı bir gizli forvetle takaslayarak, yani değiştirerek ikinci yarıda oynatırım. Ancak şu an ben klasik kullandığım Fernando Santos taktiğiyle ilerleyeceğim. Gerekirse dediğim gibi yorumlara yazarsanız ben size destek olmaya çalışırım. Fernando Santos'un bende olan taktiği kontra atak, kısa pas, orta, esnek, önde baskı, geniş ve agresif olması. İstediğim bütün özellikler var. Sadece önleme bölgesi orta olsa daha iyi olurdu ama sağlık olsun, çok problem değil arkadaşlar. Benim için en önemli özellik kontra atak olması, kısa pas ve ortadan atak yapması ve bunun dışında diğer özellik de esnek pozisyon alma olması. Ne demek de esnek? Ofansif orta saha bir anda santraforun yerine koşu yapabiliyor demek. Ya da defansif orta sahada olan bir oyuncu bir anda stoperin yerine geriye doğru koşu yapabiliyor. Pozisyon alma esnek olursa. Şimdi Fernando Santos'u seçelim. Legend'larımızı bir şöyle bakalım arkadaşlar. Fernando Santos'u seçtik. Şöyle içerisine girelim. Şimdi Legend'ları yerleştirmeye başlayalım. Gördüğünüz gibi bu arada mor kartların neredeyse hepsini sözleşmesini bitiriyorum. Maçları genelde mor kartlarla yapıp sözleşmelerini bitiriyorum ki boşuna GP harcamayayım diye.
Şimdi Legend kadromuza gelelim arkadaşlar. İkonlar var. İkonları kullanmayacağız. Legend kadromuza geldik. Legend kadrosunda Fernando Torres'i hemen şöyle sağa doğru koyuyorum. İkinci isim olarak da Rummenigge'yi koyacağım arkadaşlar. Rummenigge'yi sola koydum. Gizli forvet değil de Rummenigge'yi santrfor olarak koyuyorum. Nedeni ileriye koşu yapsın diye arkadaşlar. Fırsatçı golcü olduğu için. Ofansif orta sahaya Maradona'yı koyuyorum. İkinci yarı Maradona ile Ronaldinho değişikliği yapabiliriz. Ya da Figo'yu ofansif orta sahaya koyabiliriz ama Bergkamp da bu arada güzel. Yani burada birkaç isim var. Hepsi gayet güzel. Sadece Maradona'nın falso şutları diğerlerine göre daha iyi. Ama Maradona da 60 dakikalık bir oyuncu. Yani 60. dakikadan sonra Maradona oynatırsanız çöp oluyor. O yüzden uzun süre oynatabileceğiniz bir oyuncu da değil. Yedeklerimize de koyalım. Van Basten'i koyuyorum yedeklere. İkinci isim Romario. Üçüncü isim hızından dolayı Michael Owen. 3 forvet zaten yedeklerde yeterli. Legend'ların en güzel özelliği biliyorsunuz. Hiçbir zaman düşük çıkmamaları kondisyonları. Düşük çıkmadıkları için de aynı kadroyla maça başlayabiliyorsunuz. Böyle bir avantaj var. Ben Maradona'nın yedeği olarak Ronaldinho'yu koyacağım arkadaşlar. Eğer sizde Maradona yoksa ya da Ronaldinho yoksa dediğim gibi Bergkamp'ı koyabilirsiniz. Burada Bergkamp güzel işler yapar. Ofansif orta sahada. Gizli forvettir ama ofansif orta saha olarak da güzel işler yapar. Hatta belki Ronaldinho'dan daha iyi işler bile yapabilir. Çünkü çalım atmak bu oyunda o kadar kolay değil. Bergkamp fiziksel özelliği biraz daha iyi. Ben Figo'yu denedim. Figo verimli kanattır. Figo da ileride ataklar konusunda diğerlerine göre gayet iyi işler yapıyor. Deneyebilirsiniz. Rivaldo da gayet iyi ama şu anlık Maradona kalsın. Nedved'i sağ göbeğe, sol göbeğe koyacağım arkadaşlar. Iniesta'yı yedeklere alalım. Iniesta şöyle yedeklerde dursun. Şöyle sola koyalım. Matthäus'u sağda alamadım. Matthäus'u sağ göbek olarak koyacağım. Patrick Vieira değişilmezimiz zaten Patrick Vieira'yı defansif ortası olarak koyuyorum. Pirlo'yu şöyle koyalım. Yedek. Pirlo'yu ben göbek oynatıyorum bu arada arkadaşlar. Defansif ortası olarak oynatmıyorum. Göbek olarak oynatıyorum. Sizlere de tavsiye ederim Pirlo'yu. Göbekte Puyol ve Campbell. Eğer ki daha fazla Legend'ım olsaydı mesela Bergomi'yi koyardım arkadaşlar. Kaleye Oliver Kahn.
Sol beke Roberto Carlos. Sağ beke de Cafu'yu koyuyorum. Bu arada Cafu'dan gerçekten memnunum. Çok güzel işler yapıyor. Yani Roberto Carlos'tan memnun değilim biliyorsunuz. Yani elimde olsa bir stoperim daha olsa mesela Campbell'ı sola çekip Bergomi'yi göbeğe koyabilirdim. Şöyle bir yedeklere de bir isim daha koyalım. Kimi koyabiliriz, kimi koyabiliriz diye düşünüyorum. Bir forvet koyalım. Daha ya da şöyle Bergkamp'ı koyalım. Maç esnasında belki size göstermiş olurum arkadaşlar. Bergkamp Ronaldinho yerine deneriz. Kadromuzu bu şekilde yaptık arkadaşlar. Hemen şöyle bir yedek ayarlarına girelim. Oyuncu pozisyonunu otomatik diyorum. Birinci hücumcuyu bundan geçen gün bahsetmiştim. Mümkün olduğunca arkadaşlar stoperleri buraya koymamaya çalışın. Patrick Vieira. İkinci Puyol koyuyorum. Bir stoper koyuyorum maksimum. Buraya da Rummenigge'yi mi koysak? Rummenigge'yi koyalım. Bu şekilde kalsın. Dediğim gibi maksimum bir stoper koyuyorum arkadaşlar. Daha fazla stoperi buraya koymuyorum. Legend kadromuzu kurmuş olduk arkadaşlar. Şimdi gelelim maç diyelim. Böyle klasman diyelim. Aksiyon maçı diyelim arkadaşlar. Daha sonrasında da maça git diyelim. Şimdi geçelim Legend'larımıza, maçımıza arkadaşlar. Bakalım rakibimiz de geldi. Biliyorsunuz bu seviyelerde 111 seviyede rakipler de güçlü oluyor. Hemen şöyle bir yükselişe bakalım. Dennis Bergkamp'ı deneyeceğiz bu maç. Çok merak ediliyordu. Birazcık da yorumlarda bahsettim zaten size. Dennis Bergkamp arkadaşlar bir deneyelim bakalım. Ofansif orta saha nasıl olacak? Ondan sonrasında zaten maç içerisinde detayları konuşuruz. Legend'ların en güzel yanı biliyorsunuz hiçbir düşüşte çıkmıyor. Düşüşte çıkmadığı için de gerçekten maç içerisinde güzel oynuyorlar. Dereceleri daha yüksek olabilir miydi? Evet olabilirdi ama bu da ikonların satışını engelleyeceği için Konami çok fazla yükseltmiyor biliyorsunuz bu Legend'ları. Şimdi Ashley Cole varmış rakipte de o başladı. Şöyle Matthäus'u bakın yukarıdan pas atacağı yere doğru koşturuyorum ki uzun paslarla çıkmasın diye. Rakibim şimdi önde baskıyla tekrardan Cafu arkada boşluk bıraktı. Cafu geri dönmedi. Hemen şöyle Puyol'a geçelim. Orta yaptırmayalım derken Cole'a bakın ya. İşte Andy Cole bu arada. Ashley Cole dedim, yanlış söyledim. Andy Cole boyu kısa ama işte kafa toplarında bir anda hakimiyet yaratabiliyor. O da sevdiğim aslında oyunculardan bir tanesi. İkon kartı olsa aslında oynatabilirim. Şöyle uzaklaştıralım derken Oliver Kahn girdi araya. Şimdi Roberto Carlos'un önünde durmaya çalışıyorum ama bir dakika vurdu Oliver Kahn. Andy Cole'un önünde kaldı. Allah'ım çok erken gol yedik. Dakika 6 Oliver Kahn. Belki uzun boylu bir kaleci olsaydı bunu tutabilir miydi bilmiyorum ama yani şöyle bakın vurdu buradan benim oyuncuma mı sektiyor? Direkt kaleye gitmiş. Tutsa güzel olurdu ama yani refleksleri de iyi bu arada Oliver Kahn'ın. Şimdi bir kontra taktiği deneyelim. Dennis Bergkamp'a doğru. Şimdi Fernando Torres şöyle havadan Rummenigge'ye bırakalım. Şimdi gelirse bir plase bırakacağım. Delik girdi araya ama Wan-Bissaka Nedved'de pas atacağı yere tutmaya çalışıyorum. Uzun oynadı. Çıkar mı çıktı.
Şimdi Roberto Carlos'la taç atışımızı kullanalım bakalım. Şöyle ileri doğru döneceğim Nedved. Şimdi göbeğe Dennis Bergkamp. Derken araya girdi. Aman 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 aman. Acele ediyoruz birazcık. O yüzden tehlikeli oluyor. Bir verkaç denemesi yaptı. Roberto Carlos'a giremedik. Andy Cole. Andy Cole neler yapıyor bu maçta? Gerçekten iki övdük. Vallahi affetmeyecek bizi. 1-0 zaten gerideyiz. Şimdi tekrardan Campbell'a şöyle ön direğe tutacağım. Bakalım göbeğe doğru oynadı. Dennis Bergkamp Messi'den önce vurdu kafayı. Şimdi bir kontra taktiği deneyelim. Şöyle geri döneceğim. Tekrardan Dennis Bergkamp'ın önüne şöyle bir hız patlaması yapalım. Biraz açalım. Haydi koş artık Rummenigge, bana bakıyorsun ya. Koş hadi. Koş. Yok abi. İstediğimi yapamıyorum. Yani normalde şöyle ileri doğru koşsa, Fernando Torres olsa belki koşabilirdi ama Rummenigge beni bekledi resmen. Gole giden atak özelliği Rummenigge'de yok arkadaşlar. Fırsatçı golcü ama gole giden atak özelliği olmadığı için verkaçlarla koşturmanız lazım derken Pogba girdi kanattan, orta yapacak mı, yaptı. Yine vurdu kafayı. Aman aman aman. Vallahi ucuz yırttık. Oliver Kahn çıkarttı, güzel bir refleks. Bu arada o kafayı nasıl vurdu ya? İnanılmaz şoklardayım. Şöyle göbeğe doğru dönelim Patrick Vieira şimdi. Gir araya diyecektim. Defans orta saha kurtardı. Nedved'le araya girmeye çalışıyorum. Pogba fiziksel temas yüksek bir oyuncu. Topu çalamadık. Roberto Carlos'la önde durmaya çalışıyorum. Nedved ikili markaj, top kazandık. Şimdi Rummenigge. Şöyle dönelim Patrick Vieira'ya. Tekrardan Matthäus'a doğru. Dennis Bergkamp'ın koşu yoluna doğru şöyle havadan bırakacağım. Geçmedi. Tekrar biz de bir atak tazelemesi yapalım. Dennis Bergkamp. Şimdi bir koşu yoluna bastı. Torres. Fernando Torres. Çok güzel vurdu. Çok güzel bir ara pası. İzleyelim tekrardan arkadaşlar. Bakın bekledim koşmasını. Güzel bir ara pası. Müthiş bir bitiricilik. Fernando Torres. İşte neden Owen ya da Torres arasında derseniz işte Torres'i bu yüzden arkadaşlar. Orada markaj vardı. Markajın arkasında koştu. Yıkılmadı. Matthäus'la yine baskımızı yapacağız. Yukarı dönecek büyük ihtimalle. Evet, Jordi Alba'ya döndü. Puyol'a geçeceğim. Şöyle Puyol'la kaydık ve topu kazandık şimdi. Tekrardan atak tazeleyelim Matthäus. Şöyle hız patlaması yapıyorum. Önümü biraz açtım. Destek bekliyorum göbekten. Ah be, onu atmamıştım. Bir alttakini atmıştım aslında ama uzun oynadı. Andy Cole'dan Campbell topu kazanabilecek mi? Kazandık. Dennis Bergkamp. Şimdi şöyle bir ara pası. Haydi Torres, tekrardan göster kendini. Ah be, yanlış pas attım. Rummenigge'ye bırakacaktım. Yanlış yere pas gitti gerçekten. Hatta şut bile çekebilirdim. Çok acele ettik. Nedved'le tekrara girmeye çalışıyorum. Torres şimdi yukarıdan atak hazırlıyor rakibimiz Matthäus. Cafu tekrardan göbeğe dönecek mi? İkili markaj. Topu çalmaya çalışıyorum. İnanılmaz döndü bu arada. Topu da vermedi. Neymar tabii etkisi büyük. Nedved giremedik araya. Anderson. Anderson bu arada. Şimdi araya girdik Torres. Şöyle bir atak tarzımızı yapalım. Rummenigge koş diyecektim. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, ilk yarıyı bitirdi. Tam atağın ortasının ilk yarıyı bitirdi.
PES 2020'de bu arada Henderson deneyebiliriz. Onu diyecektim. Kaleye bir şutumuz var. Bu arada rakibin 4 şutu var. Gerçekten baskılı oynuyor arkadaşlar. İyi bir performans sergileyemedik açıkçası. Şöyle tekrardan bir kontratak yapalım. Koşamadı. Bakın markaj var. Bergkamp açtım. Onda Pogba girdi araya. İstediğimizi yapamadık. Tekrardan Puyol'la bu kez alabilecek miyiz artık? Emre Kul'dan al şu kafa topunu dedik ve topu kazandık. Çok kötü pas çıkarttı Dennis Bergkamp. Yapma bunu. Patrick Vieira'nın koşu yoluna bırakmıştım. Olmadı. Şimdi tekrardan kanattan Nedved. Şöyle ikili markaj yapalım. Bakın pas atacağı yeri yaparken üzerine doğru koşturuyorum. Pas yolunu engellemeye çalışıyorum. Girdik mi araya? Girdik ama bize çarptı. Taç rakibin. İkili markaj tam olarak bu arkadaşlar aslında geri alıp izleyebilirsiniz. Nedved'le ikili markaj yapmaya çalışıyorum. Tekrardan kanada dönecek. Büyük ihtimalle döndü. Pogba, Patrick Vieira'yla baskı yapıyorum. Bu kez alabilecek miyiz? Kazandık. Göbeğe döndüm Nedved. Haydi bakalım. Bir kontrol denemesi daha. Dennis Bergkamp şöyle uzaklardan bir deneyelim. Dennis Bergkamp kurtardı kaleciye. Stegen. Bergkamp sever bu topları, uzaktan şut atabilme özelliği, anında şut özelliği var. Şimdi deneyelim Roberto Carlos'u, şöyle bir taktik. Kendi üzerime doğru çekeceğim. Cafu. Şimdi bir fake şut şöyle. Matthäus'a doğru açalım gelişine bir şut. Matthäus bana çarptı. Kim o ya? Benim oyuncuma çarptı. Yoksa girecekti. Tekrardan Matthäus. Tekrardan deneyelim. Yine bana çarptı. Ya sen kimsin abi? Torres mi o ya? Övdük Torres'i 2, yemin ediyorum. Yaptığı işlere bakın arkadaşlar, şaka gibi. Tekrardan bir atabası geçer. Rummenigge plası bırakacağım. Stegen. Neler kaçıyor, neler kaçıyor, neler kaçırıyoruz. Oyuncuma çarpıyor, plaseler boşa gidiyor. Allah'ım. Göbekte markaja tekrardan atak tazeleyeceğiz mi? Top kazanmaya çalışıyoruz Neymar'da. Neymar'dan da topu almak biraz zor. İkili markaj geriye döndü Jordi Alba. Dennis Bergkamp yanlış bir pas yaptı. Şimdi atak bizde. Cafu. Şöyle Matthäus'a doğru dönüyorum. Tekrardan Patrick Vieira'na doğru. Henderson girdi araya. Dennis Bergkamp atmak lazımdı. Hata yaptık. Matthäus hatalı pasını telafi etti. Girdi araya Fernando Torres. Şöyle bir çalım deneyelim. Geçemedik delik. Hız patlamasıyla çapraza koşturursanız arkadaşlar çalım atabiliyorsunuz. Aklınızda olsun. Onu denedim ama delikli geçmek o kadar kolay değil. Şimdi bir oyuncu değişikliği yapalım. Şuraya Maradona'yı koyalım ofansif orta sahaya. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Mesela Van genelde çok yapılan hatalardan bir tanesi. Van Basten'le Romario mesela görüyorum arkadaşlar. Şimdi bu şekilde oynatmanız yanlış arkadaşlar. Niye yanlış? Hemen göstereyim. Şimdi Romario'ya giriyorum. Bakın oyuncu ayarlarına geçeceğim. Romario kurnaz oyun tarzıyla oynayan bir oyuncudur arkadaşlar. Oyun tarzı kurnaz. Van Basten'e geliyorum. Van Basten'in de oyun tarzı kurnaz. İki tane kurnazı ileri koyarsanız gole giden atak özellikleri olmadıkları için, fırsatçı golcü olmadıkları için kaleciden seken toplar ya da sonlara paslarına koşan adamları bulamayabilirsiniz. O yüzden Owen'ı mesela ben Romario'nun yerine koyacağım. Aklınızda olsun.
Bu tarz hatalara düşmeyin arkadaşlar. İşte Lukaku'nun yanına Van Basten ya da Lukaku, Romario gibi isimleri böyle şekilde koymayın. Genelde bir tane fırsatçı golcü olsun. Şimdi bir orta yapalım şöyle Van Basten'e doğru. Van Basten vuramadık. Korner mi?
Behind for a corner.
Bizden mi çıktı? Korner. Şimdi bir taktik denemesi daha yapalım. Şöyle çektim kendime doğru.
Roberto Carlos short.
Cafu. Bir fake şut daha yapalım şöyle. Şimdi Roberto Carlos'a şöyle bir pas deneyelim Vieira.
Roberto Carlos.
Yapıştır Vieira be. Vieira. Ah be, dışarı vurdu. Korner mi yoksa? Dışarı mı vurdu? Göremedim ya. O kadar.
Fully appreciates that he could have won it then.
Bu kadar kötü vuramaz. Vurmuş olamaz diye tahmin ediyorum.
Be all keener not to lose it.
Vallahi bu kadar kötü vurmuş. Gerçekten inanılmaz. Şimdi ikili markajla tekrardan baskı yapacağım. Maradona'yı aldık ofansif orta sahaya. Matthäus defansif özellikleri yüksek, topu çalabilirdi ama kazanamadık. Michael Owen'la ikili markaj tekrardan Matthäus, Jordi Alba. Şimdi şöyle yapalım. Maradona ile sıkıştıralım rakibi. Neymar. Hatalı bir pas geldi. Atak sırası bizde, dakika 80 oldu. Bir gol bulmamız lazım acil. Legend'ları övdük. Şöyle iyiler, böyle iyiler. Şunları koymanız lazım dedik. Bu maçta kaybetmememiz ya da berabere kalmamamız gerekiyor. Matthäus şimdi şöyle bir atak tazeleyelim. Genişten alalım. Nedved. Maradona'yı bekliyorum açıkçası. Bir plase deneyeceğim. Şöyle Maradona'ya döndük. Şimdi bir plase denemesi yapalım. Maradona defansa çarptı bu kez de ya. Allah'ım geçiremiyoruz. İstediğimizi yapamıyoruz arkadaşlar. Nedved. Girdik tekrardan araya Nedved'le. Nedved bu arada Beckham'ın yerini tutabilir. Güzel bir isim. Lindelöf ne yaptın öyle? Roberto Carlos aman bu dokunma. Taç bizde. Dakika 87, son 1-2 dakikamız kaldı. Acil bir gol bulmamız lazım. Roberto Carlos. Nedved şöyle döndük tekrardan. Maradona'ya plase çektireceğim. Maradona geldi şimdi bir plase. Yine defansa çarptı. Gir araya. Tekrar kazandık. Matthäus koşsana. Bakın defans da şaşırdı. Bir şeyler oluyor orada. Owen. Bir Owen'da deneyelim. İşte gel. Allah'ım neler kaçıyor. Kahroldu Owen da kahroldu. Neler kaçırıyoruz son dakikada. 4 tane şut çektik. 5 dakika içerisinde 4 şut çektik. Şimdi bir taktik denemesi daha yapalım. Şöyle orta yapacağım bu kez. Taktik dene dene biz de yorulduk. Van Basten'e doğru bir keselim arkadaşlar isterseniz. Şimdi ön direk taktiğinde bakın korner direğinden tutup ileri doğru çekiyorum. Van Basten'e, Vieira'ya doğru. Aman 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 aman. Bunu da kaçırdık. Van Basten diyorum. Ön tarafa Vieira'yı almıştık.
Keeper really dug out the defence.
Vieira'ya doğru güzel bir orta kestik ama
Magnificent effort.
bu da gol olmadı. İşte gene bunu da kurtardı. Yine korner. Bu kez taktik deneyeceğim arkadaşlar. Yakınıma çağırayım. Bakın bunu da size önereceğim. Yakınıma oyuncu çağıracağım. Daha sonrasında da bir plase deneyelim bakalım. Şimdi oyuncuyu çağırdık. Michael Owen. Şöyle fake şutla önümüzü açalım. Şimdi Roberto Carlos. Hadi. Hadi Roberto Carlos. Roberto Carlos. Dakika 94.
Ben bitti demeden bitmez diyor. 2-1 oldu. Son saniye, son salise golü. Stegen artık yeter dedik. Artık yeter dedik. Carlos affetmedi. Carlos da şöyle kötü böyle kötü dedik adam. Rezil etti bizi gerçekten. Yani defansif özellikleri kötü arkadaşlar. Ofansif özellikleri gayet iyi bu arada. İnanılmaz vurdu. Sağ ayağıyla bir de. Sağ ayağıyla. İnanılmaz plase bıraktı. Ve maç bitti diye tahmin ediyorum artık. 90 artı 5'li golü bulduk. Evet. Maç da burada bitti arkadaşlar. Heyecanlı, az gollü de olsa heyecanlı maç olduğunu düşünüyorum. Elimden geldiğince sizlere Legend'ları tanıtmaya çalıştım. 11 şutum var, 7'si kaleye vurmuş. Rakibin 6 tane kurtarış var. Oyuncu derecelerine de bakalım. Andy Kulla, Stegen zaten 3. bakın. Bizde de herhalde Carlos ve Torres aynen. Torres ve Carlos seçilmiş. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese hilesiz nice güzel oyunlar.